Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Badim'le birlikteyim. Güzel bir av gerçekleştirdik. Hepinize iyi seyirler. Bana destek olmak için videolarımı beğenerek kanalıma abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bir sabah suyundan herkese günaydın. Bu oltamızda canlı yem vardı. Hemen bir yoklayalım. Ne alemde. Ops. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tüyle melanur yakaladık. Onu da böyle tek kanca bir canlı sistem yaptık. Şu şekilde göstereyim. Ee, şimdi bu güzelliği suya salacağız. Ve balığımızı yakalayacağız inşallah. Hemen giriyoruz suya. Balığımızı salıyoruz. Sonra yavaşça sahile doğru tekrardan dönüyoruz arkadaşlar. Oltamızı attık. Sabitledik. Kalamamızı gevşetiyoruz.
Sonra bir tane daha burada melanurumuz var. Onu da böyle bir el oltası sistemimiz var. Bunu da salacağız suya. Bu sistemle levrek yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz tek iğneyi misine bağladığımız için lüfer denk, denk gelirse büyük bir ihtimalle oltamızı keser. İnşallah levrek denk gelir diyoruz. Misinamızı bıraka bıraka sahile dönüyoruz. Bu şekilde bunu da gevşek bir şekilde bıraktık sahile arkadaşlar. Üstüne taş koyduk şu şekilde. Balık canlı yemi aldığında rahat bir şekilde hareket edebilsin diye bu şekilde bir sistem yaptık. İnşallah denk gelecek. Bize rast gelsin. Kamera kayıtta değilken sabah suyunda böyle bir levrek aldık arkadaşlar. Gayet hoş. Bu şekilde. Az önceki gösterdiğim sistemle aldık bu levreyi de. Bunu çekemedik yalnız. İnşallah şu an suda olan oltalarımıza rast gelir. Onları canlı canlı size çekeriz arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Badim canlı yem yakalamak için canla başla top arkası tüy çalışıyor arkadaşlar. Ve şu an canlı canlı bir tane yemle geldi. Evet, minik bir melanur.
Hemen onu da bir canlı bir şekilde suya tekrardan göndereceğiz. Bize büyük balıkla gelmesi için. Badimi çalıştırıyorum arkadaşlar. Hemen bir enerji götürüyorum ona. Evet arkadaşlar, şu an dördüncü canlı takımımızı salıyoruz. Biraz suya giriyoruz bu şekilde. Saldık takımımızı arkadaşlar suya. Nasip diyoruz. Hayırlısı. İnşallah güzel bir trofe alırız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oltalarımız suda. Beklemedeyiz. Dinleniyoruz bu sayede biraz da. Ben şimdi badime enerji vereceğim. Snickers. Açlığını yok et.
Reklam yapıyoruz.
Reklam falan diyor. Hemen şöyle tut badicim.
Gerçi bu şey bölükmüş.
Bu kadar basit. Afiyet bal şeker olsun.
Ağzına da
Afiyet bal şeker olsun badicim.
kestik. Afiyet olsun hadi.
Afiyet olsun.
Cheese.
Arkadaşlar hava gerçekten çok ısındı. Biz de avımızı burada sonlandırıyoruz. Badim.
Toparlanıyoruz.
Aynen öyle.
Güzel bir av günüydü. Ve yine avın sonuna geldik.
Güzel bir av günüydü.
Peşinde olan yüreği güzel herkese rast gelsin diyoruz. Diyorum.
Teşekkür ediyoruz Badim. Arkadaşlar oltası denizde olup gönlü güzel olan herkese rast gelsin. Gerçekten yorulduk. Şimdi bir de yolculuk var. Arkadaşlar avımızı bitirdik. Ee, gördüğünüz gibi yediğimiz içtiğimiz her şey burada. Yani sizler de av sonunda meralarınızda bunları bırakmayın. Alın, elinize yapışmaz. Bu şekilde bir poşete koyduktan sonra yani hiçbir şey. Ee, avınızı güzelce gerçekleştirdikten sonra çöpünüzü bu şekilde toplayıp çöpe atabilirsiniz arkadaşlar. Yani meraları pisletmeyin. Yine tekrardan bizler gidiyoruz oraya. Bu şekilde çöpümüzü çöpe atıyoruz.
Ben bir şey söylemek istiyorum Badim burada.
Buyur Badim.
Özellikle kullanılan takımları kancasıyla birlikte üstünde yem varken atılıyor ve böyle hayvanlar o yemleri yiyebiliyor. Kancalar bu hayvanların boğazına batıyor. Buna ayrıyetten bir önem vermek lazım.
Aynen öyle.
Ve plajda avlanılıyorsa o boş kancalar insanların ayağına batıyor.
Gerçekten öyle arkadaşlar. Lütfen biraz dikkat edelim. Ee, buralar bizim sahillerimiz yani. Biz sahip çıkmalıyız. Bu şekilde herkese rast gelsin.
At Badim onu da.
Bu şekilde bir av gerçekleştirdik arkadaşlar. Aslında yani kayda almadığımız avın öncesi var arkadaşlar. Biz sabahtan başladık kayda. Biz Mera'ya e, geceden gelmiştik. Önce bir yemli yaptık. E, yemli avda yani gümüş yakaladık. Karagöz yakaladık. Başka neler yakaladık Badim?
Gargur.
Gargur yakaladık aynen. Ara...
Bilmediğimiz birkaç balık.
Ay...
İspendek.
İspendek.
Kaçanlar oldu.
Kaçanlar da oldu. Bu şekilde bir av yaptık gece. İşte sabah kalktıktan sonra yani sahil tamamen karanlık olduğu için gece avının kaydını alamadık. Ee, sabah kalktıktan sonra da işte tuttuğumuz küçük yemleri canlı bir şekilde yaşatıp canlı yem olarak attık. Yani bugün at çek yapmadık. Biraz daha farklı bir av yöntemi denedik. Ee, ilk canlımızda bir tane güzel bir levrek aldık. Ee, keyifliydi arkadaşlar. Sonrasında devam ettik ama yani e, vuruş almadık, yani balık alamadık devamında.
Kısmet.
Yani kısmet badim aynen. Bu şekilde bir avdı. Eğlendik, hobimizi gerçekleştirdik. Biraz yorulduk, gerçekten yorulduk bugün yani.
Uykusuz bir gece.
Aynen, tamamen uykusuzuz. Bu şekilde arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek olmak için videoları beğenerek kanala abone olmayı unutmayın. Balıkta kalın, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.